Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yeni serimize başladık. Bildiğiniz gibi. Ee, yani bilmiyorsunuz, daha yeni öğrendiniz şu anda. Roblox'u bıraktım arkadaşlar. Brawl Stars'a başladım. Ee, ama aşamalı oynayacağız arkadaşlar. Yani ben Brawl Stars'a başlamış oldum. Eskiden benim bir kulübüm vardı. Siz bilmiyorsunuz ama. O zamanlar ben o kulübü açtığımda yirmi abone falandım. Getir diye kulüp vardı. <laughs> Bir, bir yıldır e, o kulüp açık ve şu an o kulüpte değilim. Ve arkadaşlar e, ben bayağı bir geliştim. Ben de e, Tara, Bea, Bele çıktı. Ve e, şanslı olmak istiyorsunuz, bu kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. E, aşamalı oynayacağız arkadaşlar. Başka oyunlar da oynayabiliriz belki. Yani e, yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunu hangi e, şeyi yani karakterle oynadığımı oynayacağımı söyleyebilirsiniz isterseniz. E, ben şu anda Tara ile oynayacağım. Serimize daha yeni başladığımız için. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ben lafı uzatmayayım. Şimdi e, siz çayınızı kahvenizi alın şimdi. E, artık girişimiz hepinize arkadaşlar diye gelmeyeceğim. Yani bütün videolarda öyle oluyordu. Yalnız yeni serimizde böyle olmayacak. <laughs> Eskiyi özlediniz biliyorum. Eski yine gelecek. Merak etmeyin. Neyse. Neyse neyse neyse. Aşamalıya başlıyoruz. Ben hazır verirken siz de like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben lafı uzatmayayım. Ya lafı uzattım çok. Şimdi de like atın arkadaşlar. Oyuna başlıyorum. Siz de çay kahvenizi alın. İçeceklerinizi hazırlayın. Ve keyfinize bakın. Arkadaşlar başladık. Ee, Tara'yı seçeceğim. dokuz seviyeli olduğum, olduğumuzda oluyor sadece. Ben de dokuz seviyelerinden en iyisi Tara olduğu için Tara'yı seçeceğim. Adamlarda ne varmış? Adamda iyi şeyler varmış. Edgar'ı seç kanka. Adam Barley'i seçti ya. Barley işte. Oyunu çok uzun zamandır oynamadığım için isimleri, her şeyi unuttum arkadaşlar şu an. Ve bugün bronz dört yok bronz üçe geçmiştim ben. Ee, bronzdan sonra şey geliyordu. Gümüş şey geliyordu herhalde. Yani bildiğim kadarıyla, yani bildiğim kadar değil de çoğunu bildiğim için Anladınız işte, biliyorum. Ama arkadaşlar bilginiz varsa bana da e, yorumlarda taktik maktik verirsiniz yani. Ayrıca en çok istediğim şey de abone olmanız. Lütfen abone olun. Bir adam öldürdük. Biz dört, onlar e, bir şu an. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. İkizi çıktı, ikizi çıktı, öldürdüm. Tamam. Gel bakayım. Hadi. Öldü. Hayır, ben ölürsem çok kötü olur. Onlar on, ben on bir arkadaşlar. Şu an çok çekişmeli gidiyor. Evet. Arkadaşlar bana istek atabilirsiniz. Az sonra ismimi söyleyeceğim. Ee, öldüm. <laughs> Ben bunları bir gebertsem ya. Ama çok uzun sürecek de. Şu anda videoyu durdurmak da istemiyorum yani. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Tamam, öldü. Onu öldürürsün. Ya! Nasıl öldün ya kanka? Gördüğünüz gibi sağ, e, solda gördüğünüz gibi gümüş e, şey var, resmi var. Yani oradan da anlayabilirsiniz. Bakın gümüş, altın, elmas, gizemli, efsane, usta. Ustaya giden çok arkadaşım yok. Yani hiç arkadaşım yok da efsanevi iki arkadaşım var. Yani ben arkadaşlarımla oynayacağım. Bir de kulüpsüzüm ben zaten. Ee, siz de Agalar Cenneti Kulübü'ne katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Ee, şey duyurusu: küfür yasak, kıdemli üye hediye, sevgili edinmek yasak. yedi yirmi dört oyunda olun, kavga serbest meslek, agalar kız, babalar var, neyse bı bı agalar. Hiçbir şey anlamadığını ben de çok iyi biliyorum. Ee, siz yani gel, gelirseniz çok güzel okuyabilirsiniz. Adımı söyleyecektim. Hmm. Adım arkadaşlar Tarik. Adım Tarik A otuz iki K. <coughs> Sakın K dediğimde A koymayın. K. Ücretsiz değiştirebiliyoruz. Adımı değiştirsem. Adımı değiştireceğim ya. Dur. Tarik. Ama oyunu en baştan başlıyor mu unuttum ya. İnşallah başlamıyordur, öyle bir şey yoktur inşallah.
Hayır. Lütfen öyle bir şey olmasın. Giriyorum, giriyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Heh. Evet, giriyoruz. Ee, Tarik. Arkadaşlar, Tarik e, kıyı büyük Altre Grand Grand Run. Tamam. Grand oldu. Evet. Adım niye olmadı lan? Bir dakika, yine yapalım. Tarik alt yok. Altre Gram. Tamam. Devam. Adı değişikliği onaylamak için yeni adını tekrar gir. Yeni adın şu olacak. Tamam. Tekrar gir diyor. Tarik. Ee, altre gram. Tamam. Nasıl eşleşmiyor ya? Neyse boş ver. Ee, biz oyunumuza bakalım. Yani şu sekiz dakikada biz tek bir tane oyun oynayacaksak şu an çok saçmalıyorum. Başladık. Ee, Bele'yi seçeceğim. Bele. Sen güzel bir şey seçtin. Güzel. Yendik yendik. Sıkıntı yok. Yendik. Hmm, onlar da güçlü. Ee, Leon biraz, yani Leon sıkıntı diyebilirim. Leon sıkıntı, gerisi e, yeneriz diye düşünüyorum. Abi öldük biz. Öldük. Tamam, geldik geldik. Yes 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 yes. yes. Come here baba, come here baba, come here baba, come here baba, come here baba.
Tamam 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 tamam. Ele geçirmiş olabilirler. Ele geçirmiş olabilirler. Sıkıntı yok. Bir tane daha ele geçirecekler sonuçta. Tamam tamam. Biz burayı aldık. Aldık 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 aldık. Tamam. Ben niye böyle kurşun atıyorum? Ben böyle kurşun atmıyordum ki sanki. Hayır abi. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğiz. Yardım etsin mi? Ha. Tamam. Sıkıntı yok. Şikayet et ya. Hile yapma. Aa dur dur dur. Tamam, şikayet yok. Yani yalandan yaparsak bir şikayet yiyoruz. Ya ben de yalandan yapacağım da atacaklar sandım. Da. Yok. Abi ben bayağı düştüm bu arada. Ve şu an internetim lan oğlum. Arkadaşlar bir internet sorunu yaşadık. Bir şey olmaz. Ee, üç kere denedim ve arkadaşlar şu dükkan yerine girmiyoruz. Yasak şu anda. Şimdi iki arkadaş falan filan varmış. Reddet, reddet. Hmm. Arkadaşlar ben Frank'i alacağım. Ee, Frank'i almamı istiyorsanız yorumlara Frank yazın. Ne kadar Frank yazarsanız o kadar bir tane jeton gelir. Yani yorumlara dokuz yüz yirmi beş tane Frank yazın. İnşallah olur. Ee, görevimiz var mı? Yok. Aşamalıya girmeyeceğiz maalesef arkadaşlar. Görevim var. Ama sizin için gireceğim. Gir aşamalıya. Taraf falan var. Ee, buradan şey falan var işte, anladınız. Neyse. Girelim. Bir daha yenilmeyiz inşallah. Ya bir kere yenildik, iki kere yenilmeyelim. Tamam.
Adamda ne varmış? Şu adamda ne varmış? Colette seçseydin be. Eskiden bende Colette vardı. Tamam. Güçlüyüz. İyi, kötü değil. Ama şu Jesse araya bozdu gibi. Hızlıyız ha. Bir daha ölmeyeceğim. Ee, ölmem inşallah da. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Aç arayı. Oh, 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 oh. Tamam. Nane yedim. Kaç. Jesse kaç. Öldü. Ölmedi. Demez olaydım. Ama aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Asıl sıkıntı biziz. Az daha tren çarpacaktı ya. Tamam. Bu kadar. Bugün gümüşe geçeceğiz ya. Lütfen efsane efsane efsanevi yok. Yok kanka. Knockout. Arkadaşlar ee, bu videoya on abone gelirse harita oluşturacağım ve haritamda birinci olmaya çalışacağım. beş kere falan. Bir tur, son turumuzu e, yapacağız. Ya artık arkadaşlar videolarımız çok uzun olmayacak. Yani maksimum on, on, e, altı dakika falan olacak. Son turumuzda bir, bir dakika falan süreceğini düşünüyorum. Bu adamda çok şey var, oha. Bu adam buz seçsin. Aa. Allah'tan buz seç dedim de buz oldu. on altı dakika yapacağız bu videoyu. on altı dakika sonra da bırakacağız. Ya on altıdan da fazla olabilir. on altıdan da az olabilir. Ya şu an on beş dakika video olduğunu düşünüyorum.
Düşünmüyorum da biliyorum. Her videonun başında arkadaşlar artık ee, şey yapacağım. Hmm, yine girişimizi kapatacağız. Eskiyi özlediniz biliyorum ama eski artık yok kanka. Eskiden ne yorumlar gelirdi lan. O yorumlar geldiğinde mutlu olurdum ha. Al amına. Arkadaşlar kanalda artık çok farklı şeyler yapacağım. Yani artık günde bir video çekmeyeceğim. Artık haftada bir video çekeceğim. Ama günde shorts çekmek serbest. Hayır. Aa. Mm-mm. Yes. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Ee, ya ya ben gümüşü geçecek sanmıştım. Neyse arkadaşlar, bu video on altı dakika oldu. Bay bay. Sizi seviyorum. Yani kurallara göre artık kurallar değişti duyduğunuz gibi. Yeni serimiz başladı. Yeni seriye abone olun. Görüşürüz. Sizi seviyorum. İyi günler. Bay bay.